Kripto piyasası devasa bir harekete hazırlanıyor. Sakın yanlış anlamayın. Fed'den dolayı söylemiyorum. Powell konuşunca zaten sert bir hareketlenme görebiliriz. Ama önümüzdeki birkaç gün içinde çok önemli gelişmeler var. Sizden ricam bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bu videoda Bitcoin'in hem günlük grafikte hem saatlik grafikte nerelere gidebileceğini konuşacağız. Ayrıca sizlerin istediği Arbitrum'u inceleyeceğiz. Daha sonra likidasyon seviyelerini ve Fed'in öbür toplantılarda ne yapacağını konuşacağız. Ayrıca videonun altına gelip buradan videomu beğenirseniz ve buradaki linklerden sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz sevinirim. Kimseden bir kuruş para almıyorum. Hatta birkaç gündür verdiğimiz işlemlerin hiçbiri stop olmadı. Hepsi kar getirdi arkadaşlar. Hele dün akşam verdiğimiz L T C vardı. Hatta onun videosunu da çektim arkadaşlar. İşleme neden, nasıl girdik, nereden girdiğimizi anlattım. İzlemeyen arkadaşlar dünkü videomu izleyebilir. Bu stratejiyle dün L T C'yi spot olarak yüzde on yükselişini yakaladık arkadaşlar. Ve çok iyi kar aldık. Bu kanallarımın hepsi ücretsiz. Tek yapmanız gereken videomun altına gelin. Buradaki linkten M E X C borsasına kayıt olun. İşlemlerinizi orada yapın, yeterlidir. Bana mesaj atabilirsiniz buradan. Mesaj atarsanız hemen sizleri kanala alırım. Dostlar birazdan Fed'in faiz kararı var. Ama tüm piyasalar biliyor ki yüzde doksan yedi nokta yedi oranında faizler inmeyecek. Ama Trump iki gün önce açıklama yaptı. Ben yüzde yüz eminim Fed faizleri indirecek dedi. Fakat piyasalar bunu hiç ciddiye bile almadı. Çünkü Trump bilerek belirsizlik oluşturuyor. Ama öbür toplantılarda Fed'in faiz indirme ihtimali çok yüksek. Hatta bunu piyasada öyle fiyatlıyor. Öbür toplantıda Haziran için şu anda yüzde yirmi yedi nokta sekiz, yaklaşık yüzde otuz faiz indirme fiyatlanıyor. yüzde yetmiş bir nokta altı faizler sabit kalacak deniliyor. Fakat gelen son veriler ışığında ben bu oranın değişeceğini düşünüyorum. Hatta Özgür Demirtaş bile birkaç gün önce Powell'ın kesin artık faizleri indirmesi gerektiğini söyledi. Hatta analizlerine göre Özgür Demirtaş, Powell artık faizleri indirmezse o da artık siyasete karışmıştır demek dedi. Dostlar bu veriler ışığında Fed'in öbür toplantılarda faiz indirme ihtimali çok yüksek. Hatta Eylül'e kadar üç toplantımız var. Bu üç toplantının ikisinde kesin faiz indirimi bekleniyor. Faiz indirim sürecine girmemiz ne demek? Paranın genişlemesi demek. Dolar endeksinin düşmesi demek. Dolar endeksi düşerse zaten dolar düştüğü için Bitcoin doğal olarak yükselecek. Adı üstünde ne diyoruz? B T C bölü dolar. Türk lirası bölü dolar. Dolar düşerse yukarıdaki varlık neyse o zaten yükselişe geçer arkadaşlar. O yüzden doların düşmesi, dolar endeksinin düşmesi, Trump petrolü çok düşük seviyor. Petrolün düşmesi, bunların hepsi hisse senetlerine, kriptolara, altcoin'lere bile dolaylı olarak yarar arkadaşlar. Şimdi birazdan Fed'in faiz kararı var. Faiz kararından sonra Powell'ın konuşması var.
Ben bunu zaten önceki videolarımda size söylemiştim. Piyasalar faiz indirimi beklemiyor. Fakat gelen son verilerle birlikte Powell'ın toplantı sırasında Haziran ve Temmuz ayı için faiz indirim sinyalleri vermesini bekliyoruz. Eğer güvercin bir konuşma yapacak olursa kriptolar bugün yükselişine devam eder. Özellikle Bitcoin uzun vadeli likidasyon bölgesi doksan sekiz bin dolar üstüne atabilir. Eğer sert bir düşüş gelirse arkadaşlar, likidasyon operasyonu çünkü önemli olaylar olduğu zaman market maker illaki likidasyon toplamayı seviyor. Aşağıda doksan beş bin yüz yetmiş dolar, oranın aşağısında doksan üç bin beş yüz doları takip edebilirsiniz. Ama genel olarak yön yukarı. Tabii ki dediğim gibi anlık önemli olaylarda hareketler sert olabilir. Fakat bence yön yukarı. Çünkü faiz indirip indirmemeyi konuşuyoruz. Şu an indirilmese bile öbür toplantıda kesin indirilir arkadaşlar. Bu ne demek? Parasal genişleme bugün olmasa yarın gelecek demek. Ayrıca temel olarak takip etmenizi istediğim çok önemli bir gelişme var. Cumartesi günü İsviçre'de Çin ile A B D buluşuyor. Ticaret savaşları ile ilgili konuşacaklar. Oradan gelecek olumlu bir mesaj hafta sonunu bile beklemez. Cumartesi, pazar, pazartesi direkt sert bir yükselişe sebep olabilir. Çünkü genellikle olumsuz bir haber çıkacaksa hiç buluşmazlardı bile arkadaşlar. Heyetler zaten sürekli iletişim halinde. Önemli bir haber geleceğini düşündüğüm için bence cumartesi günü buluşacaklar. Ardından gelecek olan güzel açıklamalar kriptoları yukarı doğru taşıyabilir. Onu çok iyi takip edin. Hatta Fed faiz kararından bile daha hareketli, daha hızlı gün yaşayabiliriz cumartesi günü. Gelelim Bitcoin'in teknik analizine. Dostlar, saatlik grafikte Bitcoin yirmi periyotluk ortalamasını aşağı doğru kırdı ve burada düşüş mumu yaktı. Bu düşüş mumu eğer aşağı doğru devam ederse bakın saatlik grafikte bir önceki dip noktası doksan altı bin yüze kadar düşüş gelebilir. Burası da aslında yirmi dört saatlik grafikte likidasyon bölgesi. Buraya kadar düşüş gelirse buranın fiyatı çok sert bir şekilde tutacağını açıkçası düşünmüyorum. Çünkü Powell konuşması sırasında biz çok daha sert hareketler görüyoruz. O yüzden burası kırılırsa saatlik grafikte düşüş devam ederse arkadaşlar buradaki iki yüz periyotluk ve elli periyotluk ortalamaya kadar düşüş gelebilir. Orası da bizlere doksan beş bin beş yüz doları gösteriyor. dört saatlik grafikte Bitcoin'e baktığımız zaman burada iki tane satıcı fitili var mum grafiklerinde. Bunu siz de açıp görebilirsiniz. Satıcı fitilleri tam buralardan satıcıların devreye girdiğini gösterir. dört saatlik grafikte özellikle sekiz saat geçti aradan bakın. İlk fitil doksan yedi bin yedi yüz dolar bölgesinden gelmiş sabah. Daha sonra ikinci fitil doksan yedi bin dört yüz dolar bölgesinde gelmiş. Biri diğerinin aşağısında arkadaşlar. Eğer ikinci fitil bir önceki fitilin yukarısında olsaydı biz derdik ki satıcılar çok geç kaldı, fiyat yükselen tepeler oluşturuyor. Bizim için olumlu. Fakat bu gelen son fitil bir öncekinin altında olması çok da açıkçası olumlu değil. Hatta genel olarak dört saatlik grafikte komple buradaki tepenin diğerinin altında olması bizim için çok olumlu değil. O yüzden dört saatlik grafikte buradaki düşüş mumlarının ardından bir düşüş başlarsa eğer, aşağı doğru bir geri çekilme başlarsa bir önceki tepe noktası doksan beş bin dolara kadar düşüş gelebilir. Zaten saatlik grafikte bizlere doksan beş bin beş yüz doları işaret ediyordu. Günlük grafik dört saatliğe göre, saatliğe göre bence birazcık daha iyi. Sebebi de şu arkadaşlar, günlük grafik yükselen trendini net bir şekilde koruyor. Bakarsanız burada dipler hep birbirinin üzerinde. O yüzden buradan gelecek düşüş günlük grafik daha sağlam olduğu için, daha uzun vadeli bir grafik olduğu için destekler daha sert çalışır, daha tutarlı çalışır arkadaşlar. Direnç de aynı şekilde yukarıda buranın geçilmesi için doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekiz bin doların geçilmesi lazım. Hemen burada size göstereyim, likidasyon operasyonu eğer gelirse zaten yukarıdaki likidasyon bizlere doksan sekiz bin doları gösteriyor dostlar. O yüzden günlük grafik saatlik ve dört saatlik grafiğe göre birazcık daha olumlu diye düşünüyorum. Şimdi gelelim dolar endeksine. Dostlar, dolar endeksinin düşmesi bizim için çok ama çok iyi. Az önce söyledim ya, bütün varlıkları zaten biz dolarla değerlendiriyoruz. Kesir gibi düşünün. Ne yapıyoruz? T R'ye bölü dolar. Bir Türk lirası kaç dolar diyoruz değil mi? Ya da bir dolar kaç Türk lirası? Hep dolar aşağıda. O yüzden arkadaşlar doların düşmesi yukarıdaki varlığın otomatik olarak yükselmesi demek. Bakın burada ne var? B T C U S D T. B T C slash U S D T. Dolar endeksi de doların gücünü gösteren bir grafik ve günlük grafikte baktığımız zaman dolar endeksi en önemli seviyelerini kırmış durumda. Dolar endeksinde özellikle yüz seviyesi çok önemli bir seviyedir. Psikolojik bir bölgedir. Fiyat buranın altında kaldığı sürece bence düşüş devam edecek. Zaten Trump da doların ucuz olmasını istiyor. Hatta petrolün de ucuz olmasını istiyor. Paranın A B D'ye akmasını, A B D'nin bir kripto merkezi olmasını, doların ucuzlamasını ve çok olmasını, oranın iş merkezi olmasını istiyor. Trump'ın istediği bütün şeyler kriptoya yarıyor arkadaşlar. Belki biraz sancılı bir süreç geçiriyoruz ama ticaret tarafında anlaşmalar olursa ve dolar endeksi düşmeye devam ederse yakında Bitcoin'in çok ama çok yükseleceğini ben şahsen düşünüyorum. Çünkü parasal genişlemede adım adım geliyor. Bu toplantıda gelmesi öbür toplantıda yüzde yetmiş gelecek. Onda gelmesi öbüründe kesin gelecek arkadaşlar. Bu sene biz en azından iki üç kere faiz indirimi göreceğiz diye düşünüyorum. Şimdi gelelim sizin istediğiniz coin Arbitrum'a bakalım teknik olarak. Ben Arbitrum'a videodan önce baktım. Açıkçası Arbitrum'u çok beğenmedim arkadaşlar. Özellikle günlük grafikte çok da iyi durmuyor. dört saatlik grafiklerde birazcık daha olumlu, belki desteklere yaklaştı ama günlük grafikte hemen buradan yükseliş başlıyor diyemeyiz. Sadece olumlu tarafı günlük grafikte düşüş birazcık yavaşladı.
Yani buradan hemen yukarı gidiyoruz değil ama düşüş biraz yavaşladı. Günlük grafiğe bakın şimdi. elli periyotluk ortalama zaten iki yüz periyotluk ortalamayı burada aşağı doğru kesti. Düşüş devam ediyordu. Fakat son günlerde tepeler birbirinin altında olmasına rağmen sadece birbirine yaklaştı. Bakın buradaki tepe buranın çok altında. Buradaki tepe buranın çok altında. Ama artık burada yavaş yavaş yataya bağlamış durumda. Dipler kısmında da yükselen bir dip yaptık arkadaşlar. Uzun zaman sonra bu birazcık olumlu karşılanabilir. Ama onun dışında buradaki akümülasyon bölgesi uzun sürecek gibi duruyor. Zaten altcoin'lere para akışı çok fazla yok. Burada elli periyotluk ortalama da altındayız. O yüzden artık Arbitrum'un şu bölgede yavaş yavaş akümül olmasını bekleyebiliriz. Fiyat muhtemelen bu şekilde gidecek gelecek arkadaşlar. Yukarı doğru iğne atabilir, aşağı doğru iğne atabilir. Likidasyon operasyonları olabilir. Ta ki bu birazcık böyle hareket eder. iki yüz periyotluk ortalama da buradan yavaş yavaş aşağı doğru inecektir arkadaşlar. Çünkü fiyat buralarda olduğu için her gün bu iki yüz periyotluk ortalama yavaş yavaş aşağı inecek. Daha sonra önemli bir haber gelirse, Bitcoin yüz bin doların üzerinde tutunursa Arbitrum buradan elli periyotluk ortalama yukarı doğru kırar. Daha sonra burada olan bir önceki tepe noktasını yukarı doğru kırar arkadaşlar, sıfır nokta otuz yedi bölgesini. Burayı kırdıktan sonra buradaki gri bölgeyi sıfır nokta elli dolara hedefleyebilir. Ama şu an için Arbitrum tarafında önümüzde uzun bir dönem akümülasyon süreci var gibi görünüyor. dört saatlik grafiğe bakacak olursam dört saatlik grafikte dün sıfır nokta yirmi dokuz bölgesinden önemli bir alıcı fitili geldi. Burası daha önce de destek olarak çalışmıştı. O yüzden gri bölge fiyatın buradan yukarı doğru gitmesine sebep olabilir. Eğer yükseliş gelirse bakın bir önceki tepe noktası, hem burada da önemli bir iğne gelmişti arkadaşlar. sıfır nokta otuz iki dolar bölgesini takip edebilirsiniz. dört saatlik grafikte burası çok önemli görünüyor. Çünkü burada defalarca tepe yapmış. Burada da dip olarak çalışmış. Fiyatın dört saatlik grafikte buradan yukarı gidebileceğini gösteren diğer indikatör de R S I indikatörü arkadaşlar. Bakın fiyat ne kadar düşerse düşsün R S I indikatörü toparlanmaya başladı. Fiyat burada düşen dipler yaparken R S I indikatörü yavaş yavaş aşırı satım bölgesinden kafasını yukarı doğru çevirmiş durumda. Şimdi buradan yukarı doğru bir hareket gelirse dediğim gibi sıfır nokta otuz bir yetmiş, sıfır nokta otuz ikileri dört saatlik grafikte takip edebiliriz. Dostlar bugünlük benden bu kadar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim.